Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar video neden başladık yoksa video çekemeyecektik. Değil mi Tahir?
arkadaşlar şimdi videoyu kısa yapalım çünkü hemen video gidiyor değil mi?
Hı.
Şimdi 5 dakika yapalım bence, değil mi? 5 dakika olur bence.
Yok. Bir 10 dakika bence yetmiyor.
Hayır 15 dakika olur çünkü daha çabuk şey oluyor. Şimdi neyle oynasak ki?
İstediğini oyna. Raven mi? Raven güçlü mü?
Biraz yani. Yani hiç değil ama biraz yani. Sadece attığımda böyle haber yapıyor.
Arkadaşlar çoğu karakter Barley'den kopya.
Evet. Bak mesela böyle ne birleştirmişler, bu botu birleştirmişler.
Bu da robottan kopya. Robottan kopya bu da.
Robotlar kopya ve de Spike ve de Spike
Spike'dan korku. Spike'dan kopya. Yıldız gücü aksesuarı da öyle.
Spike ve de
Bakalım. Bak. Aynı değil mi?
Spike ve de zaten Sprout'u birleştirmişler, böyle olmuş değil mi?
Mesela arkadaşlar şurada çok belli oluyor. Şurada Spike var.
Evet, Spike.
Hadi istediğin hadi gir artık.
Arkadaşlar şimdi bak burada şimdi burada denize yürüyoruz ama burada ne var?
Oynamaya
Burada biraz oyun kastı.
birazcık geç geliyor.
Evet. Bakın. Aha! Neyse, şimdi çıkış yapalım.
Sadece senin robotun yanındaki robotun hasar verebiliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar oyun galiba şey oldu.
Biraz
Biraz şey olur. O yüzden ben buradan çıkıyorum. İyi, şimdi tümünü temizleyeceğim ben. Allah. Allah. Anlamıyorum ki. Allah. Ve oldu. Arkadaşlar. Tamam, şimdi buraya verelim mod.
arkadaşlar izlemeler ve abonelerimiz çok düştü.
Evet.
Abone ve like atmayı da unutmayın.
Evet. Zaten herkes abone olmuyor. Sadece izliyorlar değil mi ya? O zaman kim kanalımıza bize abone olacak ki? Şimdi.
Arkadaşlar neden hep Mortis var demeyin. Çünkü biz maça girmedik.
Hı.
Sonra ben Mortis'te girmiştim.
Evet.
Şimdi
Arkadaşlar normal karakterler efsanevi.
evet. Mesela robot olanlar ama bu robot sayılmaz. Bunlar robotlar gizemli ama o yeni karakterler daha böyle değişik karakterler ender değil mi?
Süper Ender yok yani. Destansı da yok.
Destansı da yok, evet. Sadece ender ve de gizemli var. Ve de efsanevi. Değil mi? Aslında değil. Robot. Bu da robot.
Legacy var.
Bu da robot.
Burada Legacy
Bence bu robot of this is up robot of police up robot of.
var. Arkadaşlar bu robotların kralı.
Evet, robotun kralı.
Mesela yıldız gücü var. Çok garip.
Evet, çok komik yani.
Bazı karakterlerde
Bir de bir tane yıldız gözü var. Bu çok komik yani.
Rico'nun şey arkadaşlar kopyası. Rico'nun yıldız gücü kopyası. Bir de mantıklı.
Evet. Bir de sizce bunlar kimin kopyası?
Minecraft'taki Stevie. Arkadaşlar bir tane kadın var.
Alex. Steve'in sevgilisi. Aa, Sparky.
Artık gidiyorsan git.
Sparky. Neyse. Şimdi ne oynuyorum? Bence
<laughs>
buldum. Spike.
Spike mı?
Evet. Pıtı pıtı yapacağım. Ben pıtı.
Ama
Allah. Şimdi burayı yapayım. Burayı yapayım.
dostluk baş yaptılar.
Evet.
Ama ilk başta
İstemiyorum ya.
fıtı fıtı yapmak için ama bence fazla atışını büyük oyun mu oynayacağım, büyük oyun.
Evet. Evet, büyük oyun. Ben. Sensiz dedi. Şimdi.
Korkuyor. Onun içinden geçersin. Bak kaç vuruyor arkadaşlar. Bak kaç vuruyor.
Evet.
Çok havalı.
Hadi bak. Uy.
Çok iyi fıtı fıtı yapıyor değil mi?
Allah.
Kurallarında da iyi bence.
Bu daha iyi zaten.
Bence
Şimdi arkadaşlar bu da bitince zaten bu maç bitince video bitireceğim. Nasıl olduğunuzu biliyorsunuz zaten şimdi.
sonra biz kendimiz devam edeceğiz.
Allah Allah Allah.
Değil mi?
Ne oldu lan?
Saatimin alarmı arkadaş.
He, saatin ayarlarını anladım. Şimdi.
Dur.
Benim de saatim var zaten.
Seni kesecek.
Uy, çok iyiydim burada.
Aha. Arkadaşlar aslında burası
Arkadaşlar video bir şey yapacağız. Sonra kendimiz devam edeceğiz, değil mi?
lan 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 lan. Hemen çekeyim çünkü arkadaşlar video bu kadardı. Zaten biliyorsunuz Bravo. Hadi görüşürüz. Bay bay.